Bir fetret olmasını umut ettiğim, bunu zaman zaman kavli dualarımda dillendirdiğim, fiili dualarımla da var gücümle temizlemek adına çabaladığım paslı bir iklimden geçiyor ömrümüz. Zira imanla inkarı, İslam'la küfrü, tevhidle şirki, hurafeyle dini, bid'atle sünneti, yakin ile zannı, ilimle cehaleti, hakla batılı, gündüzle geceyi, ak ile karayı birbirine karıştıran bir zaman dilimi bu. Kanımca bu yüzden de her vesileyle, hatta vesile yoksa üreterek, yormaya, kırmaya, incitmeye, yaralamaya fırsat kolluyoruz birbirimizi. Böylelikle de her insanı fikri, tarafı, inancı ne olursa olsun bir araya getirmesi gereken insani ortak zemin, ayağımızın altından her geçen gün biraz daha ama süratle kayıyor ve maalesef hayatın hepimizi birbirimize karşı yumuşatması beklenen asgari müşterekler bir metruk bina gibi birer birer siliniyor. Herkes kendi içinde biriken öfkeye, nefrete, kötülüğe, bir başkasını, başkalarını öteki ilan ettiklerini sebep kılarak meşruiyet kazandırma, vicdanını aklama uğraşında göremiyoruz ama öfkeyle yaşamak, her güne nefretle uyanmak, içinde durmadan kötülük biriktirmek, kendini bir kez olsun hakkaniyet kantarına çıkarmamak, doğruyu kendi tekeline alıp kendisi gibi düşünmeyen herkesi batıl yolcusu ilan etmek, herkesten önce kişinin kendi insanlığını çürütüyor ve yaşamı kendisi için günden güne ağırlaşan bir yüke dönüştürüyor. Zira öfkelerimizin ateşli topları önce bizim içimizde patlıyor. Nefretlerimizin zehirli okları başkalarına ulaşmadan önce bizi zehirliyor. Kötülükler dışa vurduğumuzdan çok daha fazla bizim içimizde kökleşiyor. İçimizde kök salmasına izin verdiğimiz bütün bu kötülüklerle hayatı ve onun bize sunduğu anlamı yavaş yavaş yok ediyoruz. Toplum olarak öyle bir hale geldik ki her gün bir avcı edasıyla üstelik saatlerimizi harcayarak yalancıları, sahtekarları, dolandırıcıları, ahlaksızları, yozları, yobazları, menfaatçileri, ikiyüzleri ve günün ihtiyacı olan bütün kötüleri bulup yakalıyor, yargılayıp teşhir ediyor, aşağılıyor, lanetliyor, linç ediyoruz.
Ulaşmamız gereken her şey bizden artık bir tık kadar uzakta çünkü. Özellikle artık yaşantılarımızın vazgeçilmezi haline gelen kölesi olduğumuz sosyal medyada yarattığımız klavye mücahitliğimiz ile nefsimizi haklı çıkarmak adına anında bilgiye, ayete, hadise ulaşıp tevil amaçlı mesajlar çarpıştırıyoruz. Üstelik bunu yaparken herhangi bir anımızda yanılıyor, haksızlık ediyor, bir iftirayı büyütüyor olabileceğimiz ihtimalini aklımıza hiç getirmiyor, üstlenmekte olabileceğimiz olası bir vebali bile umursamıyoruz. Herkesin kötüsü bir başkası olduğu için olası bir kötüyü veya kötülüğü iyiye, iyiliğe çevirmek adına bir çabamız da olmuyor. Herkes bütün mesaisini bir başkasının kötülüğünü yakalamaya harcadığı için iyiliği, güzelliği, inceliği yaymaya, yaşatmaya, güçlendirmeye, canlı tutmaya vakit de kalmıyor maalesef. Zira her an güncellenen ateşli tartışmalar, gerçekliği şüpheli bilgilerle girilen sözel itiş kakışlar, merakımızı celbeden bir sürü lüzumsuzluk, 2 dakika sonra unutacağımız hayati bilgiler, günlük hayatımızdan naklen yayınlar, özelimizin genele açılmasına dair dokunmatik faaliyetlerimiz, dijital çöplüğe yeni çöpler katmak için ortaya koyduğumuz çırpınışlarımızın çaldığı ortak bir senfoniye, arkadaş, mahalle, çarşı, iş, okul, komşu ve evimizde eklenince onlar hiçbir şey yapmazlarsa alkışlarıyla eşlik ediyor ve bu gürültüde doğal olarak içimizin gündemi, yüreğimizin gündemi, o içimizdeki ses kaybolup gidiyor. İçimizin bir gündemi olmadığı için de kabul edelim veya etmeyelim, vakitlerimizi işgal eden saydığım bütün bu meşguliyetlerin neredeyse tamamına yönelişimiz bir fikre, bir şuura dayanmıyor. Çünkü akıldan ziyade duygularımızla hareket ediyoruz. Zaman içinde bu duygudaşlık alışkanlık haline alıyor ve en sonunda da bu meşguliyetler her neyse bağımlısı haline geliyoruz. Aldığımız her nefesi, yaşadığımız her anı, geçirdiğimiz her dakikayı, uyandığımız her günü insan olmak yolunda sonsuz ihtimaller barındıran yeni bir imkan, kıymeti bilinmesi gereken bir nimet olarak görmek gerekirken, artık bağımlı hale geldiğimiz bu meşguliyetlerimizle düşünmek istemiyoruz. Zira hatalarımızdaki sorumluluk payımızla yüzleşmek ürkütüyor her birimizi.
Tefekküre niyetimizin, muhasebeye çapımızın, mücadeleye gayretimizin olmamasının da, tevekküre, tenkide, ilme, hakikate tahammülsüzlüğümüzün de yegane sebebi bu maalesef. Okumadığı için hiçbir konuda tam anlamıyla bilgisi olmayan ama hemen her meselede zırvalayacak kadar malumatı bulunan insanlar olmak için de istiyoruz ki her şey bir tık kadar uzağımızda olsun. Yorulmadan, uğraşmadan, mücadele etmeden istediğimiz zaman uzanıp alalım. Başka artık göklere havale ettiğimiz adaletimiz, bize bir yarar getirecekse sergilediğimiz merhamet olmak üzere, hayata dair sevgi, mutluluk, aşk, başarı, erdem, bilgelik, dostluk gibi uzatabileceğimiz boylu boyunca bir listede elde etmek, ulaşmak adına ufacık bir çabamız yok. Çünkü beklentimiz hep başkalarından yana. Bütün bunların aslında kendi miktarınca birer servet olduğunu, bu kazançların ancak uğraşıp didinerek, sabırla biriktirilerek elde edildiğini görmeye kimse yanaşmıyor artık. İnsanlığın tarih boyunca uzun, ince, meşakkatli ve yorucu bir yolda adım adım ilerleyerek varmayı umduğu menzillere biz birkaç adımla erişelim istiyoruz. Doyurulamayan bir acıkma hali, bir nevi heves obezliği içinde bunlara ulaşamayınca, ulaşmamıza engel olununca, isteklerimizin önüne geçilince, muhatabımız kim olursa olsun ezip geçiyoruz. Peki neden bu hale geldik? Kabul etmeliyiz ki eğitilmemiş bir nefis, kirli bir akılla çıkarlara yönelik düşünce üreterek vicdanı da buna uydurmayı başarır. Her biri kul olmak, insan olmak adına sunulan bütün lütuflar, hayır yerine şerde, iyilik yerine kötülükte, güzellik yerine çirkinlikte kullanılınca da kişi kendisini kendi elleriyle ateşe atar. Bu nedenle anmış olduğum kalbimizi istila eden değerler, yaşam biçimimiz haline geldikçe inançlarıyla mutmain olmayıp çıkarlarının peşine düşen her belde ve neslin inananları gibi ne manevi dinamiklerimizi terk edebildik ne de adanmış, iyilik ve güzellik için uğraşan, sevgi ve merhameti yaymak için yaşayan insanlar olabildik. Peki nerede kaybettik?
Bence teknolojinin sınır tanımaz yükselişi ve önlenemez tüketim maddesi olarak kullanılmaya başlanmasıyla birlikte meydana gelen bir yarış ve koşturma, bireylerin bilgiye çok kolay ulaşmasını sağlayacak imkanlar oluşturdu ve 35 yaş üstü bireylerin tozlu kütüphane raflarında karıştırdıkları kalın kitapların içinde aradığı bilgi, diploma mühründen kurtulup serbest dolaşım hakkını elde etti. Ancak geçmişte elde ettiği bilgiyle sevgiye, merhamete, adalete ulaşarak yaşadığı çevreyi gücü yettiğince güzelleştirmeye çalışan insan türü için bu kolaylığın yaşam kalitesini daha çok artırması beklenirken maalesef tam tersi oldu. Sosyoekonomik bir ayrım olmadan hayatın her safhasında bilgiye ulaşan insanlık şuuru boşaltılmış sürüler haline geldi ve artık her yeni başlayan günle kendilerini nereye götürdüklerini bilmedikleri bir zaman tüneline direnmeden ve zerrece sorgulama ihtiyacı hissetmeden üstelik büyük bir heyecanla giriyorlar. Düşünme ve hissetme melekelerini teslim etmekle başlayan bu yolculuk, dağınık ama birlikte olabilme özlemiyle dolu toplum kültürüne sahip olan insanı yine birlik içinde ama bu kez birbirinden ayrı bir toplum kültürüne taşıdı. Ama bu taşımanın farkında bile olmayan insan, eskiden ulaşamadığı ve çok kıymetli olan bilgi deryasının ortasında bugün bir başına şuursuz, sorumsuz ve yazık ki savunmasız bir halde oradan oraya savruluyor. Bu savrulmanın farkına zaman zaman da olsa varan insan yanımızın özlemini duyduğu, genlerindeki o ilkel ve en saf haliyle barış içinde birlikte yaşama tarihinin yeniden dirilmesi gerekiyor ama televizyon kanallarımızın dizileri, sosyal medya hesaplarımızın fenomenliği, elimizdeki gazetelerin manşetleri, ana haber bültenlerimizin son dakika haberlerinin ortaya koymak için adeta yarıştıkları ve zenginlik, şöhret, para, lüks arabalar, yatlar, katlar, villalar, doymak bilmez entrikalar, kimin elinin kimin cebinde olduğu belli olmayan ilişkilerden örülü, özendirici lüks yaşam algısı bu farkındalığı gizlemek için günün 24 saati, yılın 365 günü hiç durmadan çalışıyor. İnsan ruhunun zayıflıklarından doğan merakları gidermek üzere denkleştirilen her türlü pornografik malzemeyle lüks yaşam alışkanlıklarının sonu gelmez reklamları içinde bizim baş ağrılarımızın, evlat endişelerimizin, geçim gailelerimizin, aşk yaralarımızın, kalp kırıklıklarımızın, heyecansız kalmalarımızın, toplum içindeki manevi yangınlarımızın hiç yeri olmamasına rağmen toplumun ezici bir çoğunluğu efsunlanmış gibi gözlerinin önünden film şeridi gibi geçen bu hayatı çaresiz, etkisiz ve yazık ki kimliksiz izliyor. Kendisine lütfedilen yaşama sımsıkı sarılmak, her anını en berrak dikkatlerimize eğilmek, her ayrıntısının farkına varmak, her kıvrımını tanımak, sevmek yerine hayatımızın kıyısından akıp geçen, bizde kalmayan, benliğimizde konaklamayan, bizim hiç olmayan bu illüzyonun, bu durduraksız, çılgın akıntının seyirciliğiyle harcıyoruz bütün zamanımızı. Bundan olacak ki yaşadığımız çağın bütün insanların hikayesi neredeyse aynı artık. Kendilerine ait bir izleri olmadan savıp gidiyorlar hayat sıralarını. Bu kapan hayatı istatistiklere, rakamlara, ulaşılamayacak hayallere hapsederek yok ediyor çünkü. Bu yokluğun sunduğu manasızlık, bereketsiz ve anlamsız bir yığın koşturmacanın içinde ruhlarımızı nefessiz bırakıyor ve başta kendi benliğimiz olmak üzere gitgide yabancılaşıyoruz her şeye. Bu yüzden olsa gerek ki bir kitapta kaybolmaya, sıcak bir muhabbete ve durup öylece güzel bir manzaraya saatlerce dalmaya vakti yok artık hiç kimsenin. Evet, kabul etsek de etmesek de anmaya çalıştığım bu zamanın kirini, karasını, zehrini hepimiz üstümüze başımıza bulaştırdık. Her geçen gün biraz daha kirleniyor, kararıyor, zehirleniyoruz. Ve herkesin bir ucundan çekiştirdiği gök kubbemiz büyük bir çatırtıyla başımızdan aşağı düşmek üzere. Peki çözüm ne derseniz? Bence çözüme giden yol yine aklımızdan geçiyor. Ama bu noktada sanki cevaplanması gereken bir soru daha var. Zira yeme, içme, barınma, üreme, korunma gibi dürtüler üzerinden maişetini dert edinen bir akıl mı veya varoluşun, hayatın ve insan olmanın sırlarını arayan, yaratılmışlığın idrakiyle yaratıcısını tanımaya çalışan, ötelere iman etmenin gereği olarak işinde, sözünde, düşüncelerinde ve hissiyatında sebep-sonuç ilişkilerini önemseyen bir akıl mı? Zira bizi çözüme götürecek asıl soru bu bence. Hangi akıl?
Buradan hareketle diyebiliriz ki demek iki tane akıl var, iki çeşit akıl var. Bebek ve çocuklar başta olmak üzere hemen herkeste değişik yoğunluklarda var olan ve tek amacı açlığı gidermenin yolunu bulmak olan ilk akıl çeşidi sadece başarı arzusuyla hareket ettiği için nefsin hadsizleşeceğini hesaba katmıyor. Çünkü odaklandığı yer sadece sonuç ve kendi ihtiyacının giderilmesi. Yani bu akıl çeşidi sadece rızkının derdinde ve ona ulaşmak için kurallara bağımlı kalmıyor. Andığım ikinci akıl çeşidi ise helalinden kazanarak doymanın ve rızkını başkalarıyla paylaşmanın yollarını arıyor. Zira sahip olduğu akıl, yaşama temiz tutunmanın ve insan kalma mücadelesinin ancak helal lokma yürek teriyle mümkün olabileceğini fısıldıyor. Bu tür bir akıl için rızkın nasıl kazanıldığı kadar nerede, kimlerle, nasıl harcandığı da çok önemli. Ayrıca bu akıl, heva ve isteklerin hadsizliğine karşı sürekli uyanık olduğu ve iyiyi, güzeli, doğruyu, hayır ve hakikati dert edinmiş durumda olduğu için ilk aklın tek hedefi olan başarı, hak, adalet, insaf, liyakat gibi değerlerden sonra geliyor. Demek ki her türlü pislikten kurtulmak için akıl nimetinin az önce tarif ettiğim ikinci şekliyle kullanılması esas. Çünkü Yaratıcının da kelamında ısrarla bahsettiği akıl, mutlak hakikate sımsıkı tutunmanın ve hakka bağlanmanın anahtarı. Ama aklın da başlı başına temizlenmesi gerekmekte. Peki kirlenen akıllarımızı nasıl temizleyeceğiz? Vücut nasıl su ile zahiri bir temizliğe kavuşuyorsa akıl da ancak bilmek yani ilimle temizlenir. Burada ilmi hayata geçirecek irade devreye girer ve hayata geçen ilim sayesinde kudret nimeti nasip olur. Bu nimet de ancak ve ancak nefsini vicdanına talebe kalabilenlere sunulabilen bir nimettir. Zira ilme meyilli ve vicdana tabi olmayan nefis, aklı kirli bir düşünüş üzerine işletir ve maalesef bugün olduğu gibi vicdanı uykuda bırakır. Öyle ya bakın dünyaya, bir tarafta birlik, bütünlük, barış, adalet ve insanlık, diğer tarafta parçalanma, kan döküp fesat çıkarma, zulüm, savaş ve haksızlıklar. Yani bir tarafta gerçeğin ta kendisi, diğer tarafta gerçek dışı, yalan, dolan, sahte ve kop bilgiler.
Ya da bir tarafta tevhid, birleme, birleştirme, bütün olma, diğer tarafta parçalanma, parçalama, ayırma, bütünlüğü bozma ve böylece parçalayıp ayırdığına sahiplenerek bütüne ortak olmaya kalkışma. Bu yol ayrımındaki tek işaret levhası olan aklın görevi ise kıyamete kadar sürecek hak ile batıl savaşında sadece tarafını belirleyip pasif iyilikten aktif iyiliğe geçebilmek. Evet, aklını sevgi, iyilik, adalet ve merhamet için kullanabilenlere selam olsun. Sahibi emanetsiniz inşallah.